Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız elhamdülillah bizler de iyiyiz. Çocuklarla kaliteli vakit geçiriyoruz. Babası dün böyle bir şey almış. Zeitschrift diyoruz. Şöyle göstereyim. Böyle bir şey almış çocuklara. İçinde Bluey'i de bizim çocuklar çok seviyorlar. Şimdi böyle içinden küçük küçük figürler çıktı. Onları boyayacaklar. Yusuf Selim biraz durumu yanlış anlamış gibi ama bakalım Hifa'nınki nasıl olacak. Yani boyamaya başladılar bakalım. Cumartesiye güzel bir kahvaltıyla başlangıç yaptık. Şimdi ortalığı toparlıyordum ben. Çocuklar bunun başına oturunca dedim başlarında durayım. Ne olur ne olmaz bu boyalarla. Her an bir kaza çıkabilir. Makinede çamaşırım var, onu bekliyorum. Akşama nişan var. Nişana hazırlanacağız. Bir ütü yapmam gerekebilir küçük. Yani çocukların ne giyineceğini falan hazırladım ama yine de tekrar bir kontrol etmekte fayda var. Çanta hazırlanacak çocuklara. Birazdan da yola çıkarız artık. Yani şöyle bir 3 saatimiz falan kaldı ama hazırlanmaya başlamamız lazım yavaştan. Arkadaşlar hazırlandık, şimdi çıktık gidiyoruz nişana doğru. Bu nişanı olan da bilmiyorum, en son videoda da biraz anlatmıştım ama nişanımız var diye kim olduğunu söylememiştim galiba. Bizim iki taraflı akrabamız, yani ben iki taraflı da erkek tarafının, yani hem anne tarafından hem baba tarafından akrabası oluyorum. Annemin amca oğluyla babamın hala kızı evlendiler ve şimdi onların çocuğunun nişanı var bugün. Oraya gidiyoruz şimdi. En son kuzenimin de nişanı orada olmuştu. Şimdi oraya gideceğiz. Hazırlandık. İnşallah biraz sonra müsait bir yer görürsem sizlere de kıyafetimi göstereyim arkadaşlar. Çok uzun zaman önce aldığım bir kaftan veya yelek deniyor herhalde. Onu giydim bugün. Bakalım inşallah sizlerden de tam not alır. Ben çok sevdim duruşunu. Arkası böyle tavus kuşu gibi bayağı <laughs> kabarık bir şey ama bakalım. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir hemen Rewe'ye mi uğrayacağım?
Hı hı.
Yani öyle şimdi Mehmet Ali hemen bir Rewe'ye uğrayacak. Kendisine içecek bir şeyler alacak. Oradan sonra da devam edeceğiz nişana doğru. Annemler de aradılar. Onlar da yola çıkmışlar. Herhalde ya beraber varırız ya da onlar bizden az bir önce varırlar. Birazdan orada oluruz. Bakayım size de belki çekebilirim. Ondan sonra oraya varıyoruz bu sefer de ay yok beni çekme falan diyen oldu muydu da yani rahat edemiyorum arkadaşlar. Herkes de çekilmek istemek zorunda değil ama tabii böyle şeyler daha hatıra kalıyor sonradan. Ben mesela şeyi de çok isterdim. Dedemin cenazesinde birisi çeksin çok isterdim. Tabii aile, akraba onlar o acıyla tabii ki çekmezlerdi ama en azından bizler için o cenaze anını görmeyi çok isterdim.
Yani onun için böyle yeni bebeği oldu muydu birisinin veya <laughs> dikkatimi dağıttın ama şimdi.
Ama güzel bir araba.
Mehmet Ali ve eski araba tutkusu.
Çok.
Yani onun için düğünlerde böyle yerlerde bol bol resim çekilmek, video çekmek tabii çok güzel oluyor. Güzel hatıralar kalıyor sonrası için. Biz mesela Hifa'nın doğduğundaki fotoğraflarda yani ben çekmişim hep başkalarının fotoğrafını ve ben hiç yokum. Hifa geçen gün diyor ki anne senin hiç benimle fotoğrafın yok. Kızım sorma dedim. Kimsenin aklına gelmemiş seninle de Hifa'yı çekelim demek dedim. Onun için Yusuf Selim'le mesela çok o zamanlar biraz daha akıllanmıştım demiştim bak çekin falan diye. Ama Hifot'la fazla yok öyle. Ama çok çabuk olmalısın. Tamam.
Tamam.
Hatta direkt Getränkemarkt'a mı girsen?
Öyle gireceğim zaten.
Değil mi? Bence de. Varsa orada vardır. Elternkind.
Hani?
Behindertenpark'a durdun. Burası ha Elternkind.
Burada. Çok tuhaf durdum.
Evet.
Ben dedim bu Kids on the Block diye bir şey var ya.
Hı hı.
O mu diye.
Hayır, 90'lardan kalma.
Aynen.
Oha, aslında cool biliyor musun? Ya da parti ha, partiye gidiyor şimdi.
Gibi. Ha. Dur. Cep telefonu.
Arkadaşlar bir de size dün bir şey başıma geldi, onu anlatayım. Yani o kadar mutlu oldum, o kadar ve utandım. Uzun anneme de diyorum ki uzun zamandır bu kadar utandığımı hatırlamıyorum dedim. Berbere gitmiştik ya, orada da annem de ben de sabah kahvaltı yapmadan gittik. Dedim ki annemle kendime bir tane kahve alayım. Yan tarafta da hemen Bäckerei var. Oraya gittim. Yani fırın var. Oraya gittim. Oradan annemle ikimize kahve alacaktım. Orada bir abla geldi. Yani bir hanımefendi geldi. Yaşıt da olabiliriz. Çok genç gözüküyordu kendisi. Onun için bilemiyorum da buradan kusuruma bakmasın. Videolardan tanımış arkadaşlar. Yanıma geldi. O kadar sevindim, o kadar mutlu oldum ki. Yani şimdiye kadar böyle aklıma geldikse böyle istemsiz bir gülümseme, <laughs> böyle bir manasız sırıtma yüzümde. Ya inanılmaz, böyle tanımadığınız insanların ilk defa başıma geliyor şimdi. Bir de onu da söyleyeyim de ilk defa başıma geliyor. Bir de bir abla vardı. Onu da çok severim. Bir Mülla'da karşılaşmıştık. O da öyle yanıma geldi, videolarını seyrediyorum diye. Ona da çok sevinmiştim. Yani böyle her söyleyene de çok seviniyorum bu arada. Desteklerini esirgemedikleri için arkadaşlar. Şimdi seyretmeseler seyretmezler. Ondan sonra o abla da gelince gerçekten o kadar utandım ki. <laughs> Yani böyle gerçekten manasıyla böyle Suratımın pancar gibi kızardığını fark ettim. Allah razı olsun yani çok sağ olsun. Hani bazıları diyorlar ki aman kendini bir şey zanneder falan. Gelmiyorlar ama sağ olsun geldi, selam verdi, konuştuk. İnşallah kendisiyle yani bir yakında oturuyoruz galiba. Tanışmayı böyle bir yerde buluşup kahve içmeyi isterim. Yani sağ olsun, Allah razı olsun. <laughs> Dün başımdan geçen bu olayı da sizlerle paylaşmış olayım. Yusuf Selim'in öncesini sonrasını sizler görmüştünüz zaten. Evet. Saçlarını kestirdik. Demin babası da jöleledi saçlarını. Güzel oldun. Hifat'ımınkini ördük balık sırtı. Hifa çok tatlı oldu. Hifa tam bir genç kız oldu bugün. Anneciğim. Efendim oğlum. Efendim. Bu aralar da buna başladık. Bir odadan öbür odaya anne anne. Efendim oğlum, efendim oğlum. Hiç susmuyor. Anne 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 anne. Değil mi oğlum? Kim yapıyor bunu Yusuf Selim? <laughs> Aa, gerçekten mi? Abla mı yapıyor? <laughs>
Sen.
Kimse kendini üstüne alınmıyor.
Ne diyorsun sen Tosbiş?
Evet, şimdi hemen Mehmet Ali de gelsin gidelim. Hava kararmaya başladı. İnşallah hemen park yeri buluruz. Orası biraz kalabalık oluyor. Yani park yeri bulması zor oluyor. Olmadı Mehmet Ali bizi bırakır oradan gider. Yani park yeri bulur. Bugün de Mehmet Ali'nin arkadaşının düğünü varmış. O da bir de oraya davetli. Tam da frei olduğu yani boş olduğu güne denk geldi. Bakalım İnşallah bir de o oraya gidecek. Tatil başladı arkadaşlar. Bir hafta çocuklar evde. Mutluluktan <laughs> dört köşeyiz. Salı günü de Yusuf Selimgil'in karnavalleri var. Ama Yusuf Selim kostümünü giymek istemedi biliyor musunuz? Kesinlikle istemedi. Ağladı, korkuyorum falan dedi. Hiç üstelemedik artık. Direkt kaldırdık şeyi. Bir kere daha sorarım giymek istiyor musun diye. İstemezse eğer salı günü gittiğimizde kreşe. Kreşler bu arada tatil değil. Sadece okullar tatil arkadaşlar bir hafta. Yani işte bakalım nasıl vakit geçireceğiz. Hifa'ya sordum Yusuf Selim gitsin mi diyor. O da gidebilir falan dedi ama bakalım belki göndermeye de biliriz Yusuf Selim'i. İkisi de evde olurlar. Öyle de bir hafta bizi bekliyor. Bakalım sürprizlere gebe.
Anne.
Efendim.
Yusuf Selim kalsın.
Kalsın mı diyorsun?
Kalsın.
Yani tek başına da canı sıkılır. Hani Yusuf Selim zaten çok uzun gitmiyor da Hifa'cığım. Gidecek misin?
Gideceğim mi?
Ama Hifa evde. Bak o da yanlış anladı olayı.
Yusuf Selim ben evdeyim. Ben okula gitmeyeceğim.
Okula gitmeyeceğim. Kalacak mı benimle?
Tamam arkadaşlar, gidelim orada görüşelim. Sizi de fazla sıkmayalım bizim aile içi sohbetimizle. Arkadaşlar geldik. Şimdi annemler de geldiler. Onlar da park yeri arıyorlar. Bizler de geldik. Şimdi yukarıya çıkıyoruz. Gelin ve damadımız <laughs> aşağıda oturuyorlar. Yani daha program başlamamış. Şöyle. Arkadaşlar burası da lavaboymuş. Burası normalde bir camiye ait. Şöyle sizlere biraz da buraları göstereyim. Burası normalde camiye ait. Caminin bir odası. Yani yan tarafta mescit falan var. Orada namaz kılabiliyorsunuz. Yani biz de şimdi buradayız. İçeride birazdan gelinle damadımız gelecekler. Yani müstakbel gelin ve damadımız. Bakın burada nasıl abdest alanı da çocuklar için gösterilmiş. Burası kadınlar lavabosu. İki taraflı karşı tarafta. Yani şu detaylara bakar mısınız? Ne kadar güzel. <laughs> Yani burası bayağı hoş olmuş. Şöyle çıkalım. Şöyle sizlere biraz içerileri de göstereyim. Detaylarla aşk yaşanmış bildiğiniz. Güzel. Dekor muhteşem olmuş. Eslem bebeği gelmiş oğlum. <laughs> Ya sana da. Yakaladım. Bu sefer yakaladım. Hadi bir daha kucak yapın Justus'la. Hadi bir kucak yapın. Ay yerim ben sizi. Anne. Yo seni kucak yaptı annem, düşüyordunuz. Aferin sana. Aferin sana. Arkadaşlar size nişanımızın güzel yerlerini de göstereyim. Şöyle Büşra ve Selahattin. Biz erkek tarafıyız arkadaşlar. Şöyle. Belki düğün hazırlığında olanlar varsa sizlere de böyle fikir olsun. Şöyle göstereyim. Arkada böyle kurabiyeler var. Yine buralarda da. Ne kadar güzel hazırlamışlar.
Orada bekliyordum.
<laughs>
Vallahi harbiden. Takıldım ben öyle. Ben cidden mi gördüm canım ama buradan geçerken Burada oturduktan sonra gördüm.
Şöyle. Kur'an-ı Kerim ve seccade takımları. Şunu çok güzel yapmışlar.
Sağa sola pek
Aha. Kuzenimiz baya baya maharat. Hamarat mı maharat mı ne deniyorlar? Gerçekten çok güzel hazırlanmış.
Evet. Bir de şurada böyle valizlerin içerisinde de böyle çok güzel hazırlanmış buralar. Bu da annem. Anacığım. <laughs> Evet, çekimle meşgulüm. <laughs> Evet, yine bir nişan sonu klasiği, <laughs> temizlik ve biz ekipçek buradayız. <laughs> Temizlik ekibi full. Ekibi fullüz bugün. Haydi hemencik bir toparlayalım. Ondan sonra da yavaş yavaş biz de gideriz evimize. Hazırlanıyoruz arkadaşlar. Ve birazdan çıkacağız. Fazla bir kimse kalmadı. Birazdan da dekor toplanmaya gelecekmiş. <laughs> Evet, çocukları da ikna edebilirsek birazdan gideceğiz inşallah. <laughs> Nişanı bitirdik. Çok şükür burada da bizim ahali şöyle. Yolcu yolunda gerek. Yorulduk. Güzel bir nişan oldu. İnşallah şimdi de bir eve gidelim. İyi geceler.
Bir günün daha sonuna erdik.
Aynen. Aynen. Nişan günlüğünün sonu. Yavaş in.
Yavaş, hayır sıkışırsınız.
Dur, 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 dur. Dur, dur fındığım. Gelin çıkın bakayım oradan. Haydi herkes arabasına.
Hadi görüşürüz deyin, hayırlı akşamlar deyin.
Haydi. Hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Hadi boncuğum.
Hadi vedalaşın anneciğim İpoş ablanla Yusuf seninle.
Eslem, Eslem, Eslem.